Arkadaşlar merhaba. Bugün 23 Ekim Pazar, ABD Keeneland'de 9 koşuluk bir program var yine. İlk koşu saat 20'de ilk birinci altılı ganyanın ilk ayağı 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir satış koşusuyla başlıyor. Koşu 30 binlik bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 48 bin dolar olan 3 numaralı Runway Magic Luis Saez'le koşuda ilk yer vermek istediğim isim. 1600 metre kum pistte 1 Eylül'de 20 binlik satış koşusunda ikinci oluyor. Yine aynı jokeyle favori olduğu son startı. Aynı koşuda üçüncü olan 2 numaralı American Pure var. Francisco Arrieta ile start alacak. Runway Magic'in arkasından üçüncülüğü var yaklaşık 2 boy farkla. 7 numaralı Soros Rafael Bejanaro ile start alıyor. 5 numaralı Blue Kentucky Rayleigh Gutierrez'de, o da 1400 metre kum pistteki son starttaki 20 binlik satış koşusunu burun farkıyla da olsa kazanıyor. 1.24.13 derecesiyle. Son olarak 1 numaralı Primer Dimer Ricardo Santana Jr. ile şans verdiği bir son isim. O da 1600 metre kum pistteki son starttaki 16 binlik satış koşusunu bir boy farkla 1.37.71 derecesiyle kazanmış bir isim. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. 2 yaşlı İngilizlere <clears throat> mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. Koşu 150 bin dolarlık bir maiden satış koşusu, 69 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 3 numaralı American Freedom yavrusu No Easy Days James Graham'la bu koşuda şans verdiğim ilk isim. Daha sonra 5 numaralı Aristocracy Tapit yavrusu Brad Cox'un antren ettiği Florent Geroux'la start alacak olan bir isim. 4 numaralı Lucky Secret Flavien Prat'la start alacak ve son olarak 7 numaralı I'd Rather Be Blessed Francisco Arrieta ile maiden koşuda şans verdiğim son isimler. Üçüncü koşuda bir maiden satış koşusu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. 3 numaralı Hyper Speed ve 5 numaralı Chelonian Ecurie. Koşuya baktığımızda koşu 20 bin dolarlık maiden satış koşusu, 43 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 3 numaralı Hyper Speed ile ekürü olan 5 numaralı Chelonian ilk yer vermek istediğim isim Florent Geroux'la start alacak olan. Daha sonra 9 numaralı River Boy Luis Saez'le start alıyor. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 8 numaralı Trepat Edgar Morales'le ve son olarak 1 numaralı O'Connor Sunset Girl'in yavrusu Gerardo Corrales'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı aynı zamanda 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir satış koşusu olması lazım. Burada maiden yanlış yazıyor. 1700 metre kum pistte start alacak.
Koşuya baktığımızda koşu 20 bin dolarlık bir satış koşusu, 51 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 7 numaralı Tell Me On a Sunday, Luis Saez ile start alacak olan bir Quality Road yavrusu. <clears throat> Pardon. 21 Temmuz'da 1700 metre kum pistteki 25 binlik şartlı satış koşusunu kazanıyor. Son startında da favori olduğu son startında boyun farkıyla bir ikinciliği var. 1670 metre kum pistte 1700 kumdaki derecesi 1.45.89. 3 numaralı Gianna's Gift The Factor yavrusu Jon Court'la start alıyor. Önceki startında 30 binlik bir şartlı satış koşusunda ikinciliği var. Baş farkıyla 1600 metre kum pistte. 5 numaralı Joy of Treasure, Kittens Joy yavrusu Declan Cannon'la start alacak. 1700 metre çim pistte ikinciliği var son startında. Son olarak 8 numaralı Maoilin Rafael Bejanaro ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da 27 Eylül'de 1600 metre kum pistteki 28 binlik şartlı koşuyu 3,5 boy farkla 1.39.26 ile kazanan bir isim. Geldik 5. koşuya. 5. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir koşu. Burada da arkadaşlar Joel Rosario ile start alacak olan King Vega'yı tek olarak önereceğim. Koşuya bakalım. Koşu 130 bin dolarlık bir şartlı koşu. 4 numaralı King Vega bu mesafede 1700, daha doğrusu uzun mesafe çim pistte iki tane birinciliği var bu sene. Bunlardan bir tanesi bir önceki startındaki 1800 metre çim pistteki 1.48.05'te 1,5 boy farkla kazandığı bir Black Type koşu. Son startında da bir grup 3 koşuda dördüncülüğü var. 18 Haziran'da da 1700 metre çim pistte 25 binlik bir şartlı satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Bugünkü koşu için tek olarak önereceğim bir isim King Vega. 6. koşu bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte start alacak. Koşu 100 bin dolarlık bir maiden koşu. 6 numaralı More Than Five ile başlayacağız. More Than Ready yavrusu Ray Luke Gutierrez ile start alacak olan 6 numaralı More Than Five. 4 numaralı Cravens Ward Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. 3 numaralı Speaking of the Devil Ricardo Santana Jr. ile start alacak olan bir Daredevil yavrusu ve son olarak 10 numaralı Z Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim isimler. 7. koşu bir grup 3 koşu Dowager Stakes 3 yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 2400 metre çim pistte start alacak. 6 numaralı Sister Otele ve 11 numaralı Mia Martina Eküri.
Koşu 300 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. 5 numaralı Temple City Terror ile başlayacağız. Tyler Gaffalione ile start alacak olan. Bu sene 28 Mayıs'ta 2400 metre çim pistteki bir Black Type koşuyu 3 önceki startında yarım boy farkla kazanıyor. Önceki startında da bir grup 2 koşuda ikinciliği var. Yine 2400 metre çim pistte son startında da grup 2 koşuda 2200 metre çim pistte 1,5 boy farkla dördüncülüğü var. 7 numaralı Besides Herself, Lavien Prat'la start alacak olan bir isim 2400 metre çim pistteki önceki startında 25 Ağustos'ta 62.500'lük bir şartlı satış koşusunu aynı jokeyle 3 boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim. 2 numaralı Luck Money Vincent Truman'la start alıyor. Son startında bir grup 3 koşuda üçüncülüğü var. 2100 metre çim pistte. 8 numaralı Stand Tall Florent Geroux'la start alacak olan bir isim ve son olarak 11 numaralı Mia Martina ile ekürü olan 6 numaralı Sister Otele var. 11 numaralı Mia Martina son startında 2400 metre çim pistte bir üst düzey şartlı koşuyu yaklaşık bir boy farkla 2.31 10 derecesiyle kazanmış bir isim. Ekürisi de son startında bir listed koşuyu yarım boy farkla kazanıyor. 2200 metre çim pistte 2.15-27 derecesiyle, ondan önce de bir grup 3 koşuda 2200 metre çim pistte yine bir ikinciliği var. Geldik 8. koşuya, 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1800 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. Koşu 110 bin dolarlık bir şartlı koşu. 8 numaralı Ice Orchid Super Saver yavrusu Ricardo Santana Jr. ile start alacak olan bir isim. 11 Şubat'ta bu seneki ikinci startındaki maiden koşuyu 1700 metre kum pistte kazanıyor. Daha sonra bir grup 3 koşuda ikinciliği var. Son startında da bir üçüncülüğü var. 127 binlik şartlı koşuda. 1600 metre kum pistte. 7 numaralı Big City Moma Tyler Gaffalione ile start alacak. Son iki startında 1400 ve 1600 metre kum pistte 115 binlik şartlı koşularda üçüncülükleri olan bir isim. 1 numaralı Silver Leaf Brian Hernandez Jr. ile start alacak. O da iki önceki startında 1700 metre kum pistteki 120 binlik maiden koşuyu 9 boy farkla kazanıyor. Daha sonra bir önceki startında grup 3 koşuda üçüncülüğü var. 1700 metre kum pistte yine. Son olarak 3 numaralı Park on the Nile Corey Lenari ile bu koşuda şans verdiğim son isim, favori olduğu son startında 127 binlik bir şartlı koşuda 1800 metre kum pistte ikinciliği var. Geldik günün son koşusuna. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım.
Koşu 120 bin dolarlık şartlı koşu. 2 numaralı Sanctified'la başlayacağız. Florent Geroux'la start alacak olan. Son 3 startında 1100 metre çim pistte 2 tane, biri maiden, biri de şartlı olmak üzere 2 koşuyu kazanıyor. 1.04.86, 1.3.28 dereceleri. 4 numaralı Agent Peter Graves, John Velazquez'le start alıyor. Önceki startında 12.500'lük bir şartlı satış koşusunu 1600 metre çim pistte kazanıyor. Son startında bir black type koşuda 1600 metre çim pistte ikinciliği var. Bu seneki ilk startını 1000 metre çim pistte 25 binlik satış koşusunu kazanarak 5 boy farkla kazanarak başlamış bir isim. Daha sonra 6 numaralı Lyrical Poet Joel Rosario ile şans verdiğim diğer bir isim. 21 Nisan'da 1100 metre çim pistte 110 binlik bir şartlı koşuyu 1.03.01 derecesiyle yaklaşık bir boy farkla kazanmış. Son 4 startın 3'ünde favori çıkmış bir isim. Son olarak 10 numaralı Evan Singh, Julien Leparoux'la bu koşuda şans verdiğim son isim. 28 Temmuz'da 1100 metre çim pistteki 115 binlik şartlı koşuyu favori olduğu önceki startında 2 boy farkla 1.02.92 derecesiyle kazanmış bir isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili Atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce yine bugünkü handikaperlerin yorumları Scott Hazelton, Tom Leach, Jeremy Plonk, Gabby Gaudet ve Kim Nelson'ın seçimleri ekranda gördüğünüz gibi. Birinci koşu, birinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Dördüncü koşu, ikinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor ve son koşuda altılı ganyan, ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi. Biraz ekranda fazla tutayım. İlgilenen arkadaş buradaki videoyu durdurmak suretiyle bu tablodan istifade edebilir.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk ayak 3 numaralı Runway Magic, 2 numaralı American Pure, 7 numaralı Soros, 5 numaralı Blue Kentucky ve 1 numaralı Primer Dimer. İkinci koşu 3 numaralı No Easy Days, 5 numaralı Aristocracy, 4 numaralı Lucky Secret ve 7 numaralı I Dare Her Blessed. Üçüncü koşu bir maiden satış koşusu. Burada da Hyperspeed ile ekürü olan 5 numaralı Chelonian ilk sırada yer verdim. 9 numaralı River Boy, 8 numaralı Trepat ve 1 numaralı O'Connor Sunset. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyan ilk ayağı 7 numaralı Tell Me On A Sunday, 3 numaralı Gianna's Gift, 5 numaralı Joy of Treasure ve 8 numaralı Maolin. Beşinci koşuda 4 numaralı King Vega, Joel Rosario ile tek olur diye düşündüğüm bir isim. Altıncı koşu 6 numaralı More Than Five, 4 numaralı Craven Sword, 3 numaralı Speaking of the Devil ve 10 numaralı Z. Yedinci koşu 5 numaralı Temple City Terror ile başladık. 7 numaralı Besides Herself, 2 numaralı Luck Money, 8 numaralı Stand Tall ve 6 numaralı Sister Hotel'e 1 numaralı, 11 numaralı Mira Martina ile eküri. 8. koşuda da 8 numaralı Ice Orchid, 7 numaralı Big City Mama, 1 numaralı Silver Leaf ve 3 numaralı Park on the Nile. Son koşuda da 2 numaralı Sanctified, 4 numaralı Agent Peter Graves, 6 numaralı Lyrical Poet ve 10 numaralı Evan Singh şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verirlerse sevinirim. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Hepinize bol şanslar.